yirmi altı doğrudur. Türkçesi fırsatçı olarak geçilir. Fırsatçı öğretmen gibi. yirmi altı numaralı soru. A student or teacher who wants to find out as many adjectives as possible that might precede the word research in the shortest way can do this by blah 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 blah. Soruyu iyice bir okuyun. Sonra küçük bir açıklama yapacağım. Şimdi research kelimesinin önüne gelen ifadeleri, kelimeleri bulmaya yarayan hani hangi sıfatlar bunun önüne gelebiliyor diye bir şey. Meticulous research olabilir örneğin. Bunu nasıl yapabilir? Doing discovery activities by authentic methods such as newspapers, right sorting the word in language corpus, referring to a monolingual dictionary, left sorting a word in concordances, checking grammar reference books. Peki bu ne demek? Ben hatırlarsanız size kelimeden bahsederken ve özellikle collocation'dan bahsederken farkında mısınız mesela şuradaki might precede the word research. Research kelimesinin precede önüne gelen demek. Yani ne yapacağız? Sola. Öyle değil mi? Hmm. Research birlikte hangi kelimeler kullanıyor? Bu ne olur? Mesela hani collocation deriz buna, değil mi? Collocation normalde. Collocation. Peki biz collocation'ları bulmak için ben size bir şeyden bahsetmiştim. Böyle bir yazılım kullanıyoruz aslında diye. Hatırlayan var mı? Bir yazılım kullanıyoruz demiştik. Corpus şu Özlem Hocam. Corpus e, bütün kelimelerin bulunduğu kelime bankası, veri tabanı gibi düşün. Hatırlıyorum ama hatırlamıyorum. Belli belirsiz. Yani Bursa değil cevap.
Kesinlikle Taner Hocam, bravo. Hafızana sağlık diyelim. Left sorting the word in concordance program. Concordance yani concord. Burada şey demek aslında e, o kelime hangi kelimelerle birlikte iyi kullanılıyor demek. E, direkt olarak bilgisayarlarınızı şimdi bile concordancer diye aratırsanız e, programı görebilirsiniz. Ya da bununla ilgili bir tane e, bir web sitesi görebilirsiniz. Amaç şu, siz oraya bir kelimeye giriyorsunuz. O kelimenin önünde ve arkasında, yani solunda ve sağında hangi kelimeler var diye bunları görürsünüz. Bir de burada şurada yakalayabilirdiniz. Research kelimesinin bakın precede önüne gelmek demek. Follow demese, deseydi arkasına gelecekti. Follow the right diyecektik. Precede dediği için left sorting. Bu programda, bu yazılımda kelimelerin soluna ne geliyor? Left sorting the word in concordance program olacaktı. Ee, burada collocation ve left sorting concordance yakalamalıydık. Sanıyorum ilk Emine Hocam yazdı. Ee, tebrik ediyorum kendisini. Biraz zor soru olabilir ama daha bahsetmiştim. Hafızayı e, arada bir tazelemek lazım.